Evet dostlarım, bugün Minecraft oynuyorum ama hasar aldıkça OP itemler geliyor. Kanalımın büyümesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben bir blok toplayayım örnek. Ve evet arkadaşlar, 6 tane blok topladım. Şimdi mesela arkadaşlar ben bir üste çıkayım. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi ben aşağı atladığımda hasar yediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi arbalet vermiş. Yani böyle böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Ya da ben yani bir şöyle şey yapmam lazım. Evet, böyle döngü döngü bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Hemen bir yapayım. Neyse arkadaşlar, 12 tane topladım. Şimdi hemen şöyle bir devam edeyim. Fazla da hasar yemek istemiyorum. Şöyle hasar yerim herhalde. Evet, şimdi şöyle çıkalım örnek arkadaşlar. Ve böyle atladım. Hasar yedim. 64 tane netherite külçesi geldi. Ama o Elytra da geldi. Tamam, bu oyun bitmiştir abi. Elytra yani. Kazma geldi ve kazmayı ben bir denemek istiyorum. Oha. Aga, kazmanın hızına bak. Çok iyi bu arada arkadaşlar yani. Ben çok beğendim şu an. Bu arada arkadaşlar datapack'i de yani açıklamaya ya da yoruma koyarım eskisi gibi. Oradan bakabilirsiniz ve balta geldi. Ve ama ben öleceğim abi. Yani şöyle 2-3 bir hayvan öldüreyim ben. Gapple gelirse iyi olacak bu arada. Düştük ve tamam abi, Golden Apple geldi. Tamam, altın elma geldiyse bu oyun bitmiştir arkadaşlar ya. Ha, geldi şimdi. Netherite bot geldi örnek. İyiymiş ve bayağı da güçlü bu arada Netherite bot. Ve çapa geldi abi, ben çapayı falan ne yapacağım ya oyun. Bana düzgün itemler yani. Ve o düzgün item dedim, yay verdi lan, iyi. Hemen şu elytrayı bir giyeyim. Ama dur, böyle şey mi olur, yok olmazsa. Neyse, biz hasar almaya devam ya. Ya bir de arkadaşlar ya hasar alıyorum, bir de aynı eşyaları verirse yani ben toksik olurum abi. Tamam, şunları şöyle üst atalım. Aga bak. Oha, 16 tane ender şey geldi. Tamam abi, bir set yaparsak iyi şu an. Oo, netherite bot da yani var abi, netherite botumuz da ya. Neyse, şunları ben bağlayayım arkadaşlar. Ya da ben şuraya gene bir mekanizma falan yapmam lazım. Şöyle direkt atlayalım. Oh. Kask verdi sonunda, şükür. Evet arkadaşlar, tabii ki de yarım basamak yapacağım yani. Doğazı falan çıkmak için baya güzel olur bence. Şimdi arkadaşlar birkaç adet de bir taş toplayayım ben. Ya da taşım vardı ya. Taşım var abi, o kadar da şey değiliz.
Tamam. Arkadaşlar şöyle şöyle hızlı hızlı çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Ve böyle düşüyoruz, hasar yiyoruz ve oh, sonunda güzel bir item geldi. Şimdi ne gelecek? O ölmeme totemi falan. Arkadaşlar iyiyiz bence ya. Oo, kask verdi de yani kaskım var ya, bir don vermen lazım oyun. Ben boş itemleri boşaltacağım abi. Ha bunun. Aa tamam, geri geldi tamam. Neyse ben bir don yapayım. Evet, don yaptım arkadaşlar. Ve tamam. Tam setimizi tamamladık da. Bana niye saldırdın abi? Zaten öldün. O havai fişek verdi. Güzel abi. Oh, kılıç verdi şükür. Vallahi şükür. Neyse. Bence artık arkadaşlar oyunu bitirme vakti geldi ya. Neyse hemen arkadaşlar mesela örnek bir atalım. Ve dur abi ben bir test yapayım bir. Oha. Oo. Abi dur, benim bir tane daha iskelet bulmam lazım lan. Ok lazım bize. Ama dur ya. O. Arkadaşlar bir yerden tanıdık geldi gibi. <laughs> Neyse. Attım. Buraya doğru gidiyor arkadaşlar. Buraya doğru bayağı gideceğiz.
Neyse tamam. Ok alıyoruz arkadaşlar en azından. Ve 12 tane kaldı. Bulmam lazım artık. Buranın aşağısında ama. Evet, aşağıda arkadaşlar, tamam. İnebiliriz aşağı. Evet dostlar, bayağıdır arıyorum ve Creeper var. Ve burada mı? Aha, burada lan. Harbi burada. Oha, iskelet varmış ama kendisi öldü. Kendisi vefat etti. Abi bir şey diyeyim mi? Tam yetiyor bu arada. Neyse şunu da keselim. Ve arkadaşlar son noktaya geldik. Abi ciddi söylüyorum, ben buraya bayağıdır gelmiyorum ya. Video çekmediğim için tabi oynamıyorum. Ben arkadaşlar ciddi söylüyorum, sadece video çekince ya da ekiple falan oynuyorum ya. Bilmiyorum, diğer türlü arkadaşlar sarmıyor. Şöyle bayağı bir arkadaşlar benim bir şey toplamam lazım. Evet, topladıysak tamam. İlk önce küçüklerden başlayalım arkadaşlar. Elytra'mız var ama ya ben bir kere öldüm burada. Yalan yok, harbi bir kere öldüm. Bir tane videoda öldüm ama orayı kestim tabii ki de. Yani. Şimdi bu ejderhanın da canı azaldı, çok iyi. Bu videonun editine bayağı uğraşacağım arkadaşlar tutması için. Şöyle bunu da patlattık. Tamam, az kaldı ya. Evet, az kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı diyoruz ve sonra da patlatıyoruz. Tamam. Ve abi bir şey diyeceğim. Ejderhanın yanına gitsem ne olur? Aha! Oğlum böyle öldürebiliyoruz da abi can çekiyor ya. Oğlum ben bunu böyle öldürürüm lan. Oğlum ben niye uğraşıyorum ki? Neyse arkadaşlar, böyle öldürüyorum ya. Bitti. GG. Evet arkadaşlar, oyun da bitti. XP'leri falan toplayak. Bir de şu yumurtayı alalım. Nerede yumurta? Yumurtamız da orada, evet. Bayağı sonra oyunu bitirmek gerçekten mutluluk veriyor bana. Ve tamam, yumurtayı da aldık. Da yumurtayı bıraktık mı lan? Evet, yumurtayı bırakmışız. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. GG.